Kriman Kripto Para ve Finans Haberleri kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. En son WhaleStats verilerine göre, piyasadaki en büyük on üçüncü balina, yirmi Aralık'ta şaşırtıcı bir şekilde otuz dört milyar Shiba Inu, S H I B, satın aldı. Bu miktar şu anda bir milyon seksen bir bin sekiz yüz seksen dolara eşdeğerdir. Balina dedektifi bu altcoin balinasının geçen yüz altmış üç nokta iki milyar S H I B satın aldığını söylüyor. İşte ayrıntılar. Tsunat isimli balina altcoin zulasını yüz doksan sekiz milyara ulaştırdı. En büyük bin Ethereum cüzdanını izleyen on-chain dedektifi WhaleStats, Tsunat isimli piyasadaki en büyük on üçüncü balinanın otuz dört milyar S H I B satın aldığını söylüyor. Tsunat isimli bu balina geçen ay boyunca CoinEx borsasından yüz altmış üç nokta iki milyar Shiba Inu satın alarak birkaç işlem daha gerçekleştirmişti. Balina böylece kırk üç milyar yedi yüz seksen üç milyon elli üç bin beş yüz otuz beş, yetmiş iki milyar iki yüz altmış altı milyon kırk yedi bin beş yüz on yedi, yirmi bir milyar dokuz yüz yetmiş yedi milyon iki yüz doksan dört bin iki yüz yirmi ve otuz dört milyar sekiz yüz yetmiş milyon dört yüz doksan dokuz bin dokuz yüz altmış dokuz S H I B satın alarak toplamda yüz doksan sekiz milyar Shiba Inu token'a ulaştı. WhaleStats işlemleri aşağıdaki tweetle paylaştı. Üçüncü en büyük balina bu altcoin'leri de tutuyor. WhaleStats'ın hesaplamalarına göre, Tsunat isimli piyasadaki en büyük on üçüncü balinanın cüzdanına şu anda altmış bir milyon dokuz yüz yirmi sekiz bin üç yüz elli iki dolar değerinde S H I B bulunuyor. Shiba, cüzdanın toplam yüzde beş virgül sıfır beşini oluşturmaktadır. Balina ayrıca, dokuz yüz on dört bin dokuz yüz yetmiş beş dolar sekiz yüz on sent değerinde, cüzdanın yüzde yetmiş dört virgül yetmiş beşini oluşturan Dogecoin'e, D O G E, sahip. Böylece Tsunade'nin cüzdanında ilk sırada D O G E, ikinci sırada boşta bekleyen ve cüzdanın yüzde beş virgül otuz dördünü oluşturan altmış beş milyon üç yüz seksen bir bin üç yüz altmış dolar değerinde Tether, U S D T ve üçüncü sırada S H I B yer alıyor. Cüzdanda elli üç milyon dört yüz dört bin yedi yüz on altı dolar değerinde yüzde dört virgül otuz altılık paya sahip Ethereum'da dördüncü sırada konumlanıyor. Bu cüzdanda tutulan kriptonun toplam değeri de bir milyar kırk iki milyon iki yüz seksen beş bin beş yüz yirmi iki dolardır. Tsunat, S H I B'yi yağmalayan tek balina değil. Aktardığımız üzere, yirmi Aralık'ta başka bir kripto para balinası dört trilyon Shiba Inu satın aldı. Bu balina alımlarını yaptığında Shiba'nın değeri yüzde sekiz yükseldi. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.